Merhaba, bugün 26 Ağustos Perşembe. Gökyüzünde Mars ile Neptün açısı yavaş yavaş yaklaşmaya başladı. 4 Eylül'e kadar sürecek olan bu açıda motivasyonumuzu toparlamak, enerjiyi doğru yönlendirmek biraz zor olabilir. Neden böyle hissettiğimizi, davrandığımızı veya tepki verdiğimizi bilemeyebiliriz. Bağlılıklarımızın nedenlerini sorgulamaya başlayabiliriz veya bağımlılık yaratacak şeylere ilgimiz artar. O cips paketinin dibini görmeden elimizden bırakmayabiliriz. Duygusal bağlarda kurban olduğumuz kalıpların farkına varıp içsel pişmanlıklar yaşamaya başlayabiliriz. Bu tam bir kendine acıma açısıdır. Diğer yandan birine bağlanma arzusu da çok güçlü hissedilebilir. Yanlış doğru demeden aşka aşık bir modda birine her şeye rağmen çekildiğimizi hissedebiliriz. Gerçekleri görmek her zaman Neptün ile zor olduğu için kandırılmak konusuna mutlaka dikkat edilmeli. İlaç kullanımını sakın kafanıza göre yapmayın. Tıbbi desteği profesyonellerden alın. Ya tutarsa diye sakın deneme yanılma mevzularına girmeyin. Cidden yanılgıda olabilirsiniz. Kafalar Leyla bir 10 gün geçireceğiz sevgili arkadaşlar.